Gördün mü? Oo, o da yavru fil arkasındaki de. Arkasındaki de onun yavrusu.
Gördüm anne. Hadi gidelim.
Bu kadar mı?
Maymunları görme.
Bu kadar mı yani Aybüke? Gerçi öbür taraftan daha güzel görürüz filleri.
Aa, bize doğru geliyor.
Evet, sana doğru geliyor. Merhaba diyor. <laughs> Bak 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 bak. Merhaba diyor Aybüke.
Evet.
Bak sana merhaba diyor.
Ne yapıyor ya? Ya baksana adam fil.
<laughs>
Aa, orada da fil var ama. Gelin gidelim hadi.
Çok var.
Gördün mü nasıl selam veriyor sana babacığım.
Bak 1, 2, 3, 4. 4 tane.
Selam veriyor size.
4 tane fil var Aybüke.
Evet, orada da var bir tane. O büyük, o babaları.
Aybüke.
Fili.
Adam fili.
Baksana. Anne bize ne yapıyor? Neden öyle?
Hoş geldin diyor Aybüke.
Selam veriyor sana babacığım. Hoş geldin diyor.
Şimdi de sana doğru geliyor. Ne yapacağız?
Selam veriyor babacığım. Babacığım çıkma oraya, ayağın kayar, düşersin.
Oo, şimdi diğer fil bana doğru geliyor.
Bak bak, bir tane daha geliyor bak.
Evet.
Hani nerede? Ha, evet.
Yap.
Aa, bizi yemeğe geliyor Aybüke. O daha büyük gel. Baksana bir de şurada var.
O erkek değil.
O orada kendi ayrı mı takılıyor öyle?
O biraz hırçın olduğu için onu ayrı tutuyorlar. Bu anaları yavruları.
He. Ha bak bu da geldi. Of, bu da çok büyükmüş. <laughs> Oo Aybüke bak. Bak bak bak, toprak arıyor. Neden öyle yapıyor onu?
Anne yemek arıyor o. Yemek, yemek.
Gel babacığım, gel bu tarafa gel.
Yemek arıyor. Acıkmış.
Gel Aybüke, buraya gel.
Yemek arıyor.
Aybüke çıkma oraya babacığım.
Gel. Çıkma çıkma.
Selam veriyor. Merhaba fil.
<laughs> Oo, yere düşürdü.
Ha bak bir tane daha geliyor. Bu da yavru.
Yere düşürdü.
Bak yavru geliyor. Yavru geliyor. Bize geliyor. Kaçacağım.
Aybüke.
Aybüke girme içeri.
Ve yaşta bu herhalde. Bu da yengeçleri.
Bak bak bak.
Ya ya. Korktum ha atacak diye. Ay çok tatlı.
Geç. Aa!
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun bebeğiyle?
3 kişi oldu.
Bunlar bence karı koca ve çocukları.
Çete oldular.
En büyük adam. Sese bak. Sese bak. Şey yapacağım.
Hocam geri.
Gel. Gel şöyle Aybüke.
Annesi.
Gel. Aybüke buraya Aybüke.
Atabilirsin çocuk adam. Hocam ya bence benim için. Bir tane daha var. Ya çok tatlı değil mi? Bize toprak atın, bize.
Aybüke. Aybüke gelsene.
Atacak atacak. Çocuklar çok yaklaşmayın. Bak bak burnuna bak. Burnuna toprak girdi sanırım hayvanın. Ya tamam. Bakamayacağız mı?
Niye öyle yapıyorlar acaba?
Aa. Ay. Bir tane daha var orada. O da dedesi galiba.
Evet anneciğim.
Ben izleyeceğim bunları. Şey nerede yılanlar? Yılanları görmedim. Oğlum hoca burada. Ya yılanlar daha ilerideymiş.
Dedesinin yani.
Kanka dur gel. Gel. Öyle biraz beni kucağına al.
Bence yavrusunu korumaya çalışıyor.
Bak yavrunun boyutuna bak.
Ay bak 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 kendine toprak atıyor, gördün mü Aybüke?
Niye?
Aybüke bana baksana bir tane.
Niye kendine toprak atıyor?
Bilmiyorum ki neden böyle yapıyor acaba.
Galiba yemek arıyor anne.
Bilmiyorum anne.
Gel babacığım, üstüne toprak gelmesin ya. Gözüne toprak kaçar.
Kaçtı bile.
Tamam çık oradan Aybüke.
Bize geliyor.
Merhaba.
Gel babacığım, gel bu tarafa. Gel aşkım. Aybüke gel. Türkan gel. Türkan.
Ne oluyor? Bitti mi? Şunu da çekiyorum.
Evet, evet. Kaplumbağa da var orada.
Ha, derede mi? Göremedim ben bir şey. Hiçbir şey göremedim.
Tamam, bakmaya gidiyoruz.
Ay bu yol da çok güzel. Bakar mısınız? Oh, ağaçların güzelliğine bak.
Bakalım.
Bak orada bir tane
Bakalım burada maymunlar varmış.
ver bir parça ekmek.
Hani ben nerede görmedim?
Ver bir parça ekmek at.
Ekmeği atamazsın oraya kadar. Bak illa bir şey atacak. Bak illa.
Aa balıklara bak Aybüke, bir sürü balık var.
Çünkü Türk.
Bak kaplumbağa var bir sürü.
Lütfen yiyecek vermeyiniz.
Oo balıklara bak Türkan.
Oo!
Nereye düşürdün ya?
Kaplumbağaları da var.
Aa, Aybüke hiç önüne dikkat etmiyorum babacığım ya. Gel balıkları atalım.
Tamam Aybüke versin.
Gel.
Ver Aybüke versin. Ver hepsini ver. Bırak Aybüke versin. Ver Aybüke, sen ver anneciğim.
Biraz ileri at da. Burada yakında ha.
Hay Allah'tan da diyor ki lütfen yiyecek vermeyiniz. Ama maymunlara vermeyiniz.
Ama maymunlara vermiyoruz ki.
Ha.
Ekmek yemek istiyorum ama.
Aybüke. <laughs>
Düşürdün babacığım, düşür. Biraz bölerek at, bölerek at. Hepsini atma. Buradan da maymun nasıl bakıyor bak.
Maymuna da ver. Atsan oradan maymuna.
Yani
He?
salçalı malçalı bir de şey olur.
Canı çekmiştir yavru bir de.
Al at. No, ne kadar kocaman lan balıklar.
Evet çok büyük. Şu an tutsak ya balıkları. Geçen geldiğimizde yoktu bu balıklar değil mi? Var mıydı? Hiç hatırlamıyorum.
Al at.
Oo, vıcır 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 vıcır. Bak diğer yerlerde yok bu kadar. Çok büyük balıklar. Bak şurada maymuna. Bak orada yavru maymuna bak. Aybüke sen yavru maymunu gördün mü?
Bir dahaki gelişinde olta da getireceğim.
Bak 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 bak. Çok tatlılar.
Ne çok balık varmış lan burada.
Annesi nerede? Annesi nerede? Yok.
Kaplumbağalara bak. Aa, aa. Balıklara bak. Balıklar kaplumbağalar. Aa bak maymunlar orada.
Kıyamam, kaplumbağalar hiçbir şey yemiyor ya. Mal gibi bakıyorlar.
Yavaş oldukları için. <laughs>
Hoca gidiyor.
Evet ya, hepsini gerçekten de hepsini balıklar yedi.
Kaplumbağalara kıyamam.
Hızlı.
Evet. Babacım yere atıyorsun.
Oo, gördün mü Aybüke?
Dur ben koparayım, sen at.
Ama ben çok acıktım. Yemek istiyorum.
Aybüke'nin ekmeği.
Ha yedi bir tane kaplumbağa.
Evet.
Şükür.
Niye ben hiçbir şey yemiyorum?
Yedin ya babacım, çoğunu sen yedin zaten.
Anneciğim düşürdün ekmeğini çünkü.
Bir tane kaplumbağa yedi.
Ne kadar büyük balıklarmış ya.
Evet. Yenir mi o balıklar?
Yenmez, bayatlamıştır, patlamıştır bunlar.
O da balık kaptı.
Kaşar maşar. Keçili peyniri yiyor balık ya. Ben nerede yiyecek?
Yazık, maymunların da canı çekti.
Gel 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 biraz gel.
Annesi de orada, babası da orada.
Ana maymun. Oğlum balık.
Yedi.
Aybüke atsın.
Aybüke atıyor zaten.
Uzaya kadar balık. Gel uzaya sen de. <laughs> Harbiden
Yedi kaplumbağa bir tanesi ağzını açtı. Ben de acıktım, ben de yemek istiyorum.
Bak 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 kapışıyorlar. Bak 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 kaplumbağa yedi. Babacım attıktan sonra bak yemeleri nasıl yiyorlar diye bak.
Dövüştüler.
Maymunlar nasıl bakıyor kıyamam.
Evet ya, yazık canları çekti onların da. O ekmeğin içinde de valla çok güzel şeyler vardı, proteinli proteinli.
Ben de acıktım, ben de yiyeceğim.
Babacım sen de yedin tamam, acı bir daha yediririz sana bir şeyler.
Kaplumbağa bak. Bak maymunları görüyor musunuz?
Kararı görüyoruz.
Hadi gel.
Balık nerede ya?
Maymunlar sonra.
Ama ben de acıktım, ben de.
Tamam biraz döneceğiz dolaşacağız yiyeceğiz tamam.
Poşette var mı?
Yok
Kalmadı başka.
Sen poşet koydun.
başka bir.
Kalmadı babacım başka.
Maymun.
Kızımın bütün ekmeğini balıklar yedi.
Onu ben açacağım.
Al at. Bölerek at ama. Al.
Değil mi? O kadar kıyamam ya. Maymunların da canı çekti değil mi?
Babacım onlar yiyordur zaten. Bir de onlara yemek atmak yasak zaten.
Ben sana kıyamam. Kıyamamı da biliyor.
Kaplumbağalarla balıklar savaşıyor.
Sen nereye geliyorsun ya?
Kim yemek yiyor yakalarsın diye.
Hep balıklar yakalıyor. Kaplumbağalar aç kaldı.
Kaplumbağalar da yiyor.
Yok canım. Kaplumbağalar
Kaplumbağalar yemedi ya.
hiç yemedim.
Çok yavaşlar.
Haydi.
Balıklar da cin gibi. Aybüke gel.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Bakıyorlar yemek var mı diye.
Bir dahakine kepçe getireceğim bu balıkları yakalamaya.
Ne getireceksin?
Benim akvaryuma koyarız bir tane şöyle.
Bizim akvaryum artık bir tanesi. Yarısı.
Su kalmadı içinde.
Hadi sırada ne var şimdi?
Zürafa!
Bunlar nerede ya?
Ya.
Göremiyorum ki hiç.
Birisi şurada.
Göremedim.
Ne bunların adı? Neymiş bunlar?
Vallahi neydi bunlar ya?
Yazıyordur bir yerlerde.
Benim bebek arabam var.
Baksana çok tatlı Aybüke.
Evet, çok tatlı değil mi?
Dur dur düşme. Kuyruklarına bak.
Burada oyuncakları var.
Neymiş bunlar ki?
Kurt anne bunlar. Hadi zürafalara gidelim.
Gideceğiz.
Lemurmuş bunlar.
Ha, lemur.
Ne?
Halka kuyruklu lemur.
Lemurmuş. <laughs> Ne olmak var mı?
Lemur.
<laughs> Çok güzel
Hayat.
Lemur.
oturmuşlar ama baksana şu keyfe.
Lemur.
Hayat size güzel, yemin ediyorum vallahi. Wow.
Gel gidelim.
<laughs> Bazen lemur olmak istersin.
Kucak kucağa oturmuşlar.
Hani nerede?
Bak orada bak.
Onun ilerisini diyorsun değil mi?
Ha.
Ha evet görüyorum. Şunu demiyor musun şunu? Şunları demiyor musun? Şunu.
Evet evet evet.
Şu.
Bak, kucak kucağa yatmışlar.
Evet.
Yeni yattı ama onlar galiba.
Evet. Galiba sallayacak bebeğini.
Bak bak nasıl ses çıkarıyorlar bak. Nasıl ses çıkarıyor.
Bak oradaki şu dişi herhalde memişleri var.
Bak ses çıkarıyor. Şşt. Pişt, pişt. Gel.
Nasıl bakıyor.
Gel. Gel şuralardan çıkabilirsiniz.
Bunlar elektrikli tel.
Gel. Ya.
Tabii.
Ha elektrik teli var.
<laughs> Yoksa kaçar bunlar buradan.
Ya.
Tabii.
Şş, çaktırmadan.
Şuradan şöyle atlalar. Dikenlerin oraya.
Çaktırmadan gelin. Pişt.
Bak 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 toplandılar bak, gördün mü?
Pişt.
Hepsi bir araya oturdular.
Galiba
Galiba
doktorculuk oynayacak.
Bak bak nasıl nasıl. Hey babacım doktorculuk.
beni efendileri zannetti. Bak hepsi. Pişt.
Öğretmencilik oynayacaklar.
Ha, öğretmencilik oynayacaklar. Pişt, toplaşın bakayım hadi hepiniz. Pişt, çabuk toplaşın.
Toplanıyorlar anne.
Ne oynayacaklar halbuki hepsi? Ne oynayacaklar?
En güzelleri de bunlar ha.
Doktorculuk.
Doktorculuk mu oynayacaklar?
Bir de öğretmencilik.
Evet bence. Ne diyecek birbirine?
Hangisi öğretmen? Aa, bak ne güzel oynuyorlar ya.
Aa, gitti bizim yüzümüzden.
Şunlar genç herhalde daha.
Vallahi.
Şunlar, şunlar, şuradakiler genç.
Kaydırakları da varmış.
Evet.
Onlar mahallenin delikanlısı.
Anne kaydırakları da var.
Evet. Aa bak şuradakiler çok büyük. Şuradakiler.
Bunlar ayrı takılıyor. Onların mekanı orası demek ki.
Evet. Onlar şey herhalde ya. Yaşlılar kahvede takılıyor galiba.
Birisi oraya çıktı. Hı diye. Kim diyor onu?
Gel. Gel.
Konuşuyorlar kendi aralarında.
Gayet iletişim kuruyorlar sanki hakikaten de.
Hepsi bir yere dağıldı.
Burada da bizim insan maymunlardan biri mi?
Hı? Ha, çekeyim sizde. Ha, fotoğraf çekeyim dur. Şu an dur.
Bak gidiyor bak, kulaklarına bak. Kulaklarının ucunda nasıl sivri sivri tüyler var. Gördün mü?
Evet. Şurada da yatıyor bir tanesi.
Balıkları yakalamıyorlar yine.
Nerede var başka?
Bir de şurada yatıyor bak.
Çiğdemli.
Hani
Çiğdemli.
Kayanın arkasında, kayanın
göremedim bir türlü ya.
Şurada şurada.
arkasına bak.
Bak otların arasında.
Ha tamam gördüm.
Ben ilk onu demiştim zaten sana.
Ay bir. He.
Otların arasında gördün mü anne?
Gördüm annem, görememiştim, gördüm.
Bak şurada küçük küçük kurbağalar.
Kurbağaları gördün mü aşağıda?
Evet gördüm kurbağalar.
Balıklar da var.
Evet balıklar da var. Kurbağaları gördün mü?
Hani nerede kurbağalar?
Gel.
Turuncu palyaço balığı gibi.
Japon balığı o. Birbirlerine sarıyorlar. Gel. Gel oraya girme gel.
Neden?
Gel bak burada yukarıdan bak.
Wow. Bir sürü var baba.
Evet, kurtlar sürüyle gezer burada.
Kurt bunlar halbuki.
Sürü halinde gezerler.
Çantayı atayım mı?
Niye?
Nereye atacaksın?
Şu kurtların yanına.
Çantayı atarsan çantayı parçalarlar.
Neden?
Benim oyuncaklarımı da mı parçalarlar?
Evet.
Onlar vahşi hayvanlar.
Geldik nihayet kurta.
Vahşi hayvanlar değil mi?
Başka bir şey yok herhalde burada.
Buradan göremiyorsunuz değil mi?
Vahşi hayvan.
Aa, oradan da görünüyormuş, gel. Gel diğer tarafa gidelim gel. Gel.
Baksana bize doğru geliyorlar.
Geliyorlar bak bak bak.
Gel gel.
Amanın çok kötü geliyor.
Göremiyorum.
Görüyor musun?
Ben var ya kurtu dışarıda görsem köpek zannederim.
Köpek cinsi zaten bunlar, gel.
Ama korkmam yani.
Gel korkma.
Bakın.
O beyaz beyaz kuğular var orada da. Bak yolumuza çıkacaklar. Koşacağım ama hiç halim kalmadı. O kadar yoruldum ki koşacak hal kalmadı bende. Ah. <laughs>
Aybike gel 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 gel.
Aybüke. <laughs> Yavaş annem korkma.
Bir tanesi yalnız başına.
Bak bak Aybüke bak.
Onlar da geliyorlar. Biz geldik diye mi geldi bu siyah kuğular da?
Bilmem, olabilir.
Siyah kuğular da geliyor. Bak buradan çıkacaklar Aybüke onlar. Bak buradan çıkacaklar.
Çıktılar. Anne. Niye bir daha gelmiyorlar?
Burada bak leylek de var bak.
Bilmiyorum ki. Gördüm evet.
Çıkmış
Şuradakilere baksana ne kadar güzel kafaları senin.
Neyin?
Niye gelmiyor?
Ya onlar çok güzel evet. Bu kadar.
Kendini oldu.
Aybüke bak sen bunları gördün mü? <gasps> Ya bunlar çok tatlı baksana. Aybüke. Tiplere bak ya. Çok güzel. Renklerin güzelliğine bak.
Gel gel gel. Gel. Bak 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 bak. Onlar da ötüyorlar.
Gittiler.
Evet gittiler. Gördünüz nasıl komikti değil mi?
<laughs>
Gel geldim. Korkuyorlar. Çok komikti anne değil mi?
Evet anne. Çok güzel.
Ördeklerin tüyü var.
Evet ördeklerin tüyü. Gel bak burada daha da var bir sürü.
Karolin ördeğiymiş o senin gördüklerin.
Çok güzel ama.
Çok komikti değil mi? Beyazlar adı. Bak yukarıda tüyleri var.
Evet.
Şurada bir tane fotoğraf çekinelim. Gelin.
Gel babacığım.
Çok güzel baksana.
Aybüke gel. Hadi gel, şurada geyikler var.
Yemek yiyor.
Geyiklere gidelim.
Hani bir tane mi deve var sadece? Başka yok mu?
Herhalde.
Bak bak yemek yiyor o da. Kıyamam ama bu yalnız mı kalmış burada?
Geviş getiriyor. Vardır başka deve içeride illa ki. Geyikler var bak.
Artık hava o kadar sıcak ki bayılmışlar sıcaktan. Hepsi de.
Gördün mü geyikleri?
Zıplıyorlar mı?
Bakıyorlar.
Hepsi de gölgede bak. Şuralarda var.
He?
Şuralarda yatanlar var.
Aa, ben küçükken onları
Şurada. Aa, şurada varmış. Gözümün önündeki geyiği görmemişim ya. <gasps>
Ben küçük.
Sen de gölgeye geçsene, sıcakta başına güneş geçecek.
Hey! Ben
Efendim? İyi valla
orada yürümek istiyorum. Ben de arabayı
Tamam, bırak Aybüke'yi yürüsün.
He, iyi tamam. Ya ben söylerim onlara. Mustafa abi mi? Mustafa abi orada mı? Ha, iyi bir arayayım o zaman. Bir uğrarım derim, tamam mı? Şimdi abi.
Şunlar da kekik galiba. Bunlar kekik mi?
Ha?
Bunlar kekik mi? Ne bunlar? Bunlar ne? Eren?
Kekik galiba. Kekik değil de.
Gibi gibi. Beni indirdi baba, baksana. İndirsene baba.
İndir Aybüke'yi. Ama öyle inersen göremezsin. Annem o yüzden almış kucağına. Bak bak orada da var. Bay bay. Gel.
Bay bay.
Gel.
Gel gel.
Dur bakalım, dur yapma babacığım dur. Bak bak nasıl bağırıyor Aybüke.
Oo, bak bak görüyor musun? Kızdı bana. Bak bak.
Kim öyle bağırıyor? Şurada kim yürüyen şey mi?
Akıllı olun diyor Aybüke.
Ha?
Yaramazlık yapmayın, akıllı olun diyor.
Oradaki kulakları çok büyük değil mi onların?
Evet, çok büyük.
Babacığım.
Şunlara.
Lama. Lama değil mi?
At, bunlar da at bak.
Ay.
Ben ata binmek istiyorum.
Bunlar buradakilere binilmiyor babacığım.
Ay.
Buradaki atlara binilmiyor.
Şu değişik ama şu.
Buradakiler mi?
Şu neymiş acaba? Şu ne? Şu değişik olan.
Lama o, lama o.
Şu da mı lama? Şu kahverengi.
Ama adamlar
Onlar burada bak işte.
O besliyor anneciğim. O görüyorsun.
Bu abiler burada çalışıyor.
Evet.
O da o zaman ne?
Mama yiyorlar.
Gel bak gel. Hadi gel.
Güzelliğine baksana.
<laughs> Ne dedin sen? Ne dedin? <laughs>
Şunların güzelliği.
Bunlar da. Neymiş bunlar da?
Ay çok güzel. Çok güzel görünüyor ya. Ay ne kadar da böyle göl evi gibi, ne kadar güzel. Ay manzaraya mı bakayım, ağaçlara mı bakayım, kuşlara mı bakayım? Çok güzelsiniz. Gagasına bak. Şöyle kartpostal gibi. Buradayım. Gel gel fotoğraf çekinelim. Çok güzel burası.